Dostlar, Arafat yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda bulunduğumuz yer Mina ve Müzdelife'yi tepeden gören güzel bir konum, güzel bir nokta. Ee, ve hocamla e, bu mekanı konuşacağız inşallah. Hocam hemen arkamızda Mina. Bize biraz anlatır mısınız?
Evet efendim. Ee, Müzdelife'yi anlatmıştık. Müzdelife Allah'a yaklaşma mekanı demiştik. O bir vesileydi, bir semboldü. Mina'da artık duaların kabul edildiği, arzulara, isteklere, hedeflere ulaşılan mekandır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Arefe'den bir gün önce terviye günü diyoruz. Bu mekandan geçiş yapmış. Hemen yanı başımızda bulunan Hayf Mescidinde konaklamıştır. Sevgili Peygamberimiz burada konakladı. Ashabıyla birlikte kaldı. Ee, buraya e, geliş vakti öğlen namazıydı. Ee, Arafat'tan bir gün önce öğlen namazını burada kıldı. İkindi akşam yatsıyı burada kıldı. Arefe günü sabah namazını da burada kıldı ve buradan yürüyerek Kasva isimli devesiyle Arafat, Arafat'a gitti. Öğle vaktinde de orada vakfe yaptı. Peki buranın tarihsel önemi nereden kaynaklanıyor? Tarihsel önemi şu, e, Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i kurban emri, kurban etme emrini almıştı biliyorsunuz. Ve e, Mina'da, bu mekanda, çünkü ayet-i kerimede mahille diye geçer. Kurbanlar, hac döneminde kesilen kurbanlar yerinde kesilir.
Hac ibadeti Hazreti Adem'den itibaren e, devam eden bir ibadettir. Tüm peygamberler hac ibadetini yapmışlardır. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan, İbn Ömer'den nakledilen e, rivayetlerde burada yetmiş peygamber kalmıştır. Bazı rivayetlerde de yetmiş civarında peygamberin, bu kesretten kinaye de olabilir, kabirlerinin burada olduğu ifade edilmektedir. Yani peygamberlerin uğrak mekanıdır Hayf Mescidi. E, bu mescitte kalmışlar. Hutbelerini burada irade etmişler ashabına ve Peygamber Efendimiz de yine aynı şekilde hutbesini burada irade etmiştir.
Peki hocam o kurban e, hadisesinin olduğu yer neresidir?
Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i kurban etme emrini aldığı zaman Mekke'den hareket etti. Oğlunu bu mekanda kesecek, kurban edecek. Oğlu İsmail de teslimiyet göstermiş. İf'al ma tu'mer seteciduni inşallah mine sabirin. Babacığım sana ne emredilmişse onu yap, beni sabredenlerden bulacaksın diyor. Ah teslimiyet demişler büyüklerimiz. Gerçekten İslam dini teslimiyettir. Tüm dinlerin zaten Hazreti Adem'den itibaren adı İslam'dır. İşte şeytan mahallini görüyoruz şurada. Ee, şeytan karşısına çıkıyor. Sen ne yapıyorsun diyor. Böyle bir şey olur mu? İnsan evladını kurban eder mi? Bu e, uygulamadan vazgeç diyerek onu engellemeye çalışır. O da taşlar onu, uzaklaştırır, kendisinden kovar. Tekrar karşısına çıkar. Üçüncü kez tekrar çıkar. İşte bizim küçük şeytan, orta şeytan, büyük şeytan diye isimlendirdiğimiz mekan Cemarat burasıdır. Hacılarımız bayramın birincisi günü gelirler. Burada sanki Hazreti İbrahim'in karşısına çıkan, oğlu İsmail'le birlikte karşısına çıkan şeytanı taşladıkları gibi Peygamber Efendimiz de taşladığı için gelirler orada bayramın birincisi gün Cemre-i Akabe'yi, yani büyük şeytanı yedi taşla taşlarlar. İlk gün, bayramın birinci günü sadece Yedi tane taş atarız. O da büyük şeytana. İkinci gün, üçüncü günde küçük, orta, büyük. Küçük bu taraftadır, Mina tarafında ve büyük de Mekke tarafındadır. Bu istikamette, yani Mina'dan Mekke'ye doğru yedi artı yedi artı yedi, yirmi bir taşla ikinci gün, yirmi bir taşla üçüncü gün taşlarlar. Bazı kardeşlerimiz Mina'da gecelemeyi tercih ettikleri için burada kalırlar ve onlar dördüncü gün burada kaldıkları için e, bir yirmi bir taş daha atarlar. Dördüncü gün buraya hasbelkader uğrayan kardeşlerimiz de burada bulundukları için ne yapacaklardır? Onlar da dördüncü gün taş atacaklardır. İşte sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, Hazreti İbrahim'in e, İbrahim'e indirilen ve fedeynahu bizibhin azim, onu evladı yerine e, kurban edeceği bir kurbanlık koçla mükafatlandırdık dediği mükafat işte bu dağdan Cebrail tarafından indirilmiş, kendisine hediye edilmiş ve sevgili Peygamberimiz burada bizzat kendi eliyle de kurban kesmiştir. Babası İbrahim'in kurban kesme adetini burada devam ettirmiştir. Biz de temettü haccı ve kıran haccı yaparken, yani hem haccı hem de umreyi aynı anda birlikte yaptığımız için Allah'a şükür olsun diye hediye kurbanı kesmekteyiz. Hediye kurbanı bir nevi hediye e, kurban da diyebiliriz. Bu mekanda kesiyoruz. Taş, baş, tıraş dediğimiz, yani e, taş şeytan taşlama, baş kurban kesme, bir de tıraş olarak ihramdan çıkabiliyoruz. Buna tahallül evvel deniliyor. Daha sonra da ziyaret tavafımızı yaptıktan sonra haccımızı tamamlamış oluyoruz. İbadetimizi de, hac ibadetimizi de bu güzel mekanlarda en güzel şekilde değerlendirmiş oluyoruz.
Dostlar, Mina'dan sizlere seslendik. Arafat yolculuğumuz devam ediyor. Bir başka mekanda buluşmak temennisiyle.